Merhaba, ben Buket Alşan. Adapazarı Halk Eğitim Merkezi'nde keman eğitmenliği yapıyorum. Keman çalmak doğru yay tutuştan klasik batı eserlerine kadar uzanan uzun ve zorlu bir süreç. Bu süreçte devamlı çalışmanız, motive olmanız ve eğitmeninizin size uygun bir yol izlemesi en önemli nokta. Ee, keman çalmak istiyorsanız yaşınız kesinlikle buna bir engel değil. yediden yetmişe istiyorsanız, içinizde böyle bir istek varsa herkes keman çalabilir. Adapazarı Halk Eğitim Merkezi'ne keman çalmak isteyen ve diğer enstrümanları çalmak ve tanımak isteyen herkesi bekleriz.
Merhaba, ben Azra. Adapazarı Halk Eğitim Merkezi'nde keman eğitimi alıyorum. E, bu kursu online olarak başvurdum ve internetten öğrendim. E, keman çalmayı küçüklüğümden beri istiyordum. Küçüklüğümden beri enstrüman çalmak hayalimdi. E, o yüzden kursa gelmeye karar verdim.
Merhaba, ben Eda Nur. Adapazarı Halk Eğitim Merkezi'nde keman eğitimi alıyorum. Keman çalmak istediğim için araştırdım ve Adapazarı Halk Eğitim'de kurs olduğunu öğrendim ve katıldım. Kemanın bir parçam olduğuna inanıyorum. Herkese tavsiye de ediyorum. Adapazarı Halk Eğitim Merkezi idarecileri ve öğretmenime çok teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Oğuzhan Berdibek, Adapazarı Halk Eğitim Merkezi'nde piyano öğretmeniyim. Enstrümanımızın her yaş kesimine hitap ettiğini vurgulayabilirim. Piyano dersiyle ilgili kurumumuzda her türlü imkanları sağlıyoruz. Herkesi kurumumuzda bekliyoruz.
Merhaba, ben Ege Berker Yaşım on üç. Adapazarı Halk Eğitim Merkezi'nde piyano kursu görüyorum. Bu kursu sınıf arkadaşımın babasından duydum ve öyle geldim.
Merhabalar, ben Ali Can Kalkan. Adapazarı Halk Eğitim Merkezi'nde klasik gitar eğitimi derslerine giriyorum. Derslerimizin içeriği armoni, solfej ve klasik müzik olarak eee, devam ediyor. Hepinizi Adapazarı Halk Eğitim Merkezi'ne bekliyoruz.
Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum.
Merhabalar, ben Adapazarı Halk Eğitim Merkezi Keman Eğitimi Öğretmeni Merve Topal. Kurumumuzda derslerimiz birebir veya grup şeklinde olarak yapılıyor. Öğrencilerimizin en iyi eğitim alabilmesi için ihtiyaç duyabileceği tüm araç ve gereçler sınıflarımızda mevcuttur. Müziğe gönül vermiş tüm dostlarımızı da Adapazarı Halk Eğitim Merkezi'ne bekliyoruz.
Merhabalar, ben Zeynep Söz İbriklioğlu, on beş yaşındayım. Adapazarı Halk Eğitim Merkezi'nde keman eğitimi görüyorum. Ee, bu kursu e, babam sayesinde a, gördük aslında. Zaten küçüklükten beri keman çalmak istiyordum ve e, babam da zaten bunu araştırdıktan sonra halk eğitimde kursa başlamaya karar verdim.
Her dem olmaz, kırmızı gül her dem oldu.
Merhaba, ben Nihal Genç, e, Sakaryalıyım. Okul öncesi öğretmeniyim. E, Adapazarı Halk Eğitim Kursu'nda bağlama öğrencisiyim. E, sekiz aydır bu kursa devam ediyorum. E, yine kendi okulumdan meslektaşım geliyordu. Onun tavsiyesiyle onunla beraber gelip müracaat ettim. E, kursa başlamadan önce çok ön yargılarım vardı. E, grupla beraber bir enstrüman çalmayı öğrenemeyeceğimi düşünüyordum. Daha ilk dersten e, bu kurs bütün ön yargılarımı dağıttı ve severek devam etmeye başladım.
Dama vurdum bir tepik, damın direği kerpik. Kız ben seni alırım ne korkarım çoban örtük. Kız ben seni alırım ne korkarım çoban örtük. Hele meyrem meyrem meyrem, hele meyrem meyrem meyrem. Eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem. Eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem. Güvertede gezer iken aman kunduram kaydı. İpekli mendilimi Halil'im aman rüzgar aldı. İpekli mendilimi Halil'im aman rüzgar aldı.
Dağlarda gezen kartalım, kırıldı mı kanatların? Can mı çıktı boğazından, niye düştün düz tarlaya? Tut elimden kalk gidelim, oy gidelim ziganaya. Tut elimden kalk gidelim, oy gidelim ziganaya. Nani na dido, dido anam dido, dido babam dido, dido nani na. Nani na dido, dido anam dido, dido babam dido, dido nani na.
Adapazarı Halk Eğitim Merkezimizdeki tüm müzik derslikleri ve atölyeleri vatandaşlarımızın hizmetindedir. Tüm halkımızı haftanın yedi günü yedi yirmi dört bu kurslardan faydalanmaya davet ediyorum.